Bu yerde yatan gafil hepinize ibret olsun.
Benim için savaşın, birlikte kazanalım diyorum.
Senin sadakatin bu mu?
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin kırk üçüncü bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler bekliyor. Çoğu izleyici yeni bölümde İbeli Belian'ın Vezir Selahaddin ve Sultan Nurettin'e ihanet edip etmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. kırk ikinci bölümde İbeli Belian Prens Amalrik'le işbirliği yapmıştı. Ve yeni bölümde yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere İbeli Belian Selahaddin'in adamlarıyla cenk etmektedir. Tahminlerimize göre İbeli Belian oyun amaçlı Prens Amalrik'in safına geçmiştir. Önümüzdeki bölümlerde de Belian'ın tamamen Prens Amalrik'in safından çekileceğini, Vezir Selahaddin ve Sultan Nurettin'in safına geçeceğini düşünmekteyiz. Zaten yeni bölümde Prens Amalrik kızı Sibilya'yı Lord Guy ile evlendirmek isteyecektir. Bunun üzerine tahminlerimize göre Belian çeşitli hamlelerde bulunacaktır. Çok yakın zaman içinde de Sibilya ve Belian arasında evlilik yaşanılabilir. Öyle bir durumun yaşanılması halinde Lord Guy'ın Prens Amalrik'i ya da Prens Amalrik'in kızı Sibilya'yı zehirleyerek öldüreceğini düşünmekteyiz. Ayrıca yeni bölümde Vezir Selahaddin Şemsi Hatun'u da kurtarmayı başaracaktır. Şemsi Hatun Mısır halifesini zehirlemekle suçlanmaktaydı. Fakat Vezir Selahaddin'in üstün aklı sayesinde yeni bölümde Şemsi Hatun'un masumiyetinin ortaya çıkacağını düşünüyoruz. İlerleyen bölümlerde de Şemsi Hatun Müslüman olacak ve daha sonrasında Vezir Selahaddin ile Şemsi Hatun arasında evlilik yaşanacaktır. Bu sezon içinde de Şemsi Hatun ve Vezir Selahaddin'in çocukları doğabilir. Önümüzdeki bölümlerde de Sultan Nurettin ölerek kadroya veda edecektir. Sultan Nurettin'in ölümünden sonra muhtemelen Zengi Devleti de yıkılacaktır. Ve daha sonrasında da Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünmekteyiz. Öyle bir senaryonun yaşanılması halinde tıpkı tarihte olduğu gibi bu sezon içinde de Vezir Selahaddin ve İsmet Hatun arasında evlilik yaşanılabilir. İsmet Hatun da kısa süre içinde kadroya dahil olacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.